Şöyle bir kere infertilitenin aslında tanımını yapalım. İnfertilite çiftlerin korunmasız bir şekilde düzenli ilişkiye rağmen e, gebe kalamama durumu. Fakat burada tanıma şöyle bir açıklık getirmek lazım. Normal şartlarda bir yıllık süre içerisinde sağlıklı bir çift yüzde seksen seksen beş ihtimalle gebelik elde eder. Ama otuz beş yaşın üstündeki bayanlarda daha önce yumurtlama bozukluğu olan ya da kist hikayesi olan ya da erkek tarafında mesela geçirilmiş varikosel ameliyatı, testis operasyonu gibi hani üreme üzerine negatif etkisi olabilecek öyküsü bulunan bireylerde biz bunu altı ayda sınırlı tutuyoruz. Diyelim ki herhangi bir risk faktörü yok. Bir yıllık süreçte yumurtlama dönemlerini takip ederek düzenli ilişki oldu. Ama gebe kalamadı. İşte o zaman infertilite ile uğraşan bir hekime başvurması gerekir. Nerede bir sorun olabilir? Bakın burada gayet güzel fizyolojik olarak biz nasıl gebe kalıyoruz ortada. Ya bu yumurtanın gelişiminde bir sıkıntı olabilir. <clears throat> Ya spermin bu yumurtayı bulmasında problem olabilir. Tüplerde tıkanıklık olabilir. Ya da rahim duvarında gebeliğin yerleşmesini engelleyen bir şey olabilir. Bu nedenle geldiğinizde infertilite nedeniyle biz bunların hepsini tek tek değerlendiriyoruz. Tabii sadece kadın için de değil. Aynı zamanda beyefendiden, eşlerinden sperm testi de istiyoruz. Çünkü spermin özellikle ileri hareketli sperm sayısı ve spermin şekil bozuklukları, bunlar son derece önemli şeyler. Gebelikte yüzde elli pay kadına aitse yüzde elli pay da erkeğe aittir. Bu nedenle bütün sebep olabilecek şeyleri ekarte etmek için bizim testlerimiz var. Ne istiyoruz mesela? Adet dönemindeyken bazal hormon testi istiyoruz. Bunun yanı sıra yumurta rezervini değerlendirmekte kullandığımız testler var. Ee, mesela vajinal yoldan ultrasonla yumurtacık sayımı yapıyoruz. Kimi hastalarda antimüllerian hormon dediğimiz kan testini yapıyoruz. Bunlarla yumurta rezervini değerlendiriyoruz. Beylerden sperm testi istiyoruz. Sperm sayısı yeterli mi ona bakıyoruz. Ee, mesela sayılar her ikisinde de yeterli. Acaba tüpte bir tıkanıklık mı var? Bunun için rahim filmi çekebiliyoruz. Ultrason zaten bizim hani direkt e, sağ kolumuz. Yani ultrasonla beraber rahim yapısında herhangi bir kist, miyom, e, olumsuz bir yapı var mı? Bunları değerlendiriyoruz.
Yumurta çatladığında mevcutta eğer kadın genital sisteminde spermler mevcutsa burada yumurta döllenip bir dört beş günlük gelişim sürecinden sonra rahim boşluğuna vardığında gebelik oluşur. Biz bu şansı nasıl arttırabiliriz? Biz bu yumurta daha atılmadan önce eğer burada yani tüp ya da işte rahim bölgesine, ki orada da zaten birliktelikten sonra spermler yüzerek buraya ulaşır. Burada hazırda sperm bulunursa gebelik şansınız artar. Ortalama olarak bu yumurtanın ömrü on iki ila yirmi dört saat diyoruz. Peki spermin ömrü neyse ki o kadar kısa değil. üç hatta beş güne kadar da kadın genital sisteminde canlı kalabiliyor. Dolayısıyla hanım daha yumurtlamazdan üç ila beş gün önce, en önemlisi özellikle ilk üç gün, yani yumurtlamadan önceki üç gün ilişki olduğu takdirde buralarda canlı sperm sayısı artacağı için gebelik şansınız artar. Normal şartlarda bir kadın gebelik planladığında e, sistemik herhangi bir hastalığı varsa, öncelikle atıyorum romatizmal bir rahatsızlığı olabilir. Takip eden hekimiyle zaten görüşecek. Diyelim ki endokrin bir problemi var, işte tiroid olabilir, diyabet olabilir. Bununla tabii ki ilgilenen endokrin uzmanıyla görüşecek. Bizde ne zaman görüşecek? Bir kadın gebelik planladığında bir kere jinekolojik muayene için gelmesi gerekir. Biz jinekolojik muayenede işte e, rahim ağzında bir olumsuzluk var mı, rahim ve yumurtalıklarda bir problem var mı? Bunlara bakarız. E, bazı kan testlerini isteriz. Bunlarda bir olumsuzluk varsa bunların gebelik öncesi düzeltilmesi daha sağlıklıdır. Gebelikten önce bunları e, planlarız. Hatta diş problemi olanların da mümkünse gebelikten önce bunları halletmesini isteriz.
Yumurta rezervi şudur aslında. Her iki yumurtalıkta e, yumurtacık diye adlandırdığımız böyle siyah renkte folikül yapıları vardır. Bunların özellikle her iki tarafta da e, belli bir sayının üstünde olduğu zaman o sizin yumurta rezerviniz iyi diyerek değerlendiriyoruz. Yumurtacık sayımı önemli. Antimüllerian hormon da gerekli olgularda bakılabilir. Tabii ki adet döneminde de bazal hormon dediğimiz F S H, L H, estradiol, bunlar son derece önemli. Alakası olan kişiler bile bu tüp bebek lafında nereden geliyor diye şaşırıyorlar. Aslında olay şu, bakın döllenme dediğimiz hadise, yani yumurtanın spermle kaynaştığı yer tüptür. Yani kadının tubası dediğimiz tüp bölümünde gerçekleşir. Ve burada yaklaşık dört beş günlük bir olgunlaşma süreci geçirir. Bu süreci biz laboratuvarda geçirdiğimiz için aslında yaptığımız işlem tüp bebek diye adlandırılmış.